Abicim sen niye engel oluyorsun ki bana?
Çekme. Çekme.
Ben çekeceğim.
Benim firmamın arabasını çekemezsin.
Abicim sana ne oluyor ya? Ben çekeceğim abicim ya.
Çekme ya. Çekme diyorsam çekme.
Ya çekeceğim abicim. Gel polise götüreceğim seni.
Abi ya götür de çekme.
Abicim ben çekeceğim ya.
Çekme ya.
Ben çekeceğim abicim.
Dur ya.
Sen nasıl engelliyorsun ben anlamadım ki ya.
Ne oluyor sana?
Ha benim bak kartım var kardeşim, benim kartım var.
Göster kartını.
Ben basın mensubuyum, bak görüyor musun?
Ben de şirketim. Ben de şirketim.
Şirket olabilirsin.
Ee, çekemezsin.
Bana çekme diye kabadayılık yapmayacaksın.
Ya çekme diyorum sana.
Tamam. Öyle bir şey yok. Basına ma- şey, kamuya mal olmuş bir iş. Polis gelmiş, itfaiye gelmiş, çekebilirim ben. Bunu sen engelleyemezsin.
Ya benim malım.
Ha bana bana bir şey diyemezsin. Dersin ki merkezi ararsın.
Evet.
Kardeşim ben istemiyorum dersin. Şey yaparsın, bana saldıramazsın.
Çek. Çek.
Çekiyorum ben. Ben şimdi senden şikayetçi olsam ne olacak, bana saldırıyorsun?
Ol ol.
Oluyorum, ben senden de şikayetçi olurum.
Bu araçlar kimin olduğunu biliyor musun?
Kimin olursa olsun beni ilgilendirmez.
İzin alacak. İzin alıp çeker. Sen İzin almak yok.
Yok, izin, izin alamam abi. Bana izin al diyor. İzin alamam ya.
Ya abi çekip durma beni ya. Git şuraya başkasını çek ya.
Senden niye izin alacağım ben ya?
Abi çeker misin git ya? Şuraya çek ya. Beni niye çekiyorsun ya?
Ben seninle çekeceğim.
Anlamadım bak. Bende olan bu. Başka yok zaten. Kimse de çekmemiş. Sadece tamponunda sıkıntı var. Burada araç yandı. E, itfaiyeyi falan çağırdık. İşte itfaiye geldi, söndürdü. O esnada basın mensubu arkadaşlar geldi. İşte görüntü alıyordular. O esnada şirketin müdürleri basın mensubu arkadaşa üstüne yürüdüler.
Yani niye bunu yaptılar bilmiyoruz ama tabii yanlış yapıyorlar. Sonuçta basın mensubu arkadaşlar işlerini yapıyorlar burada. Sonradan polisler araya girdi zaten. Biz de işte arkadaşla ilgilenmeye çalıştık.
Kendiliğinde alev aldı. Siren sesi geldi, alarm. Çıktık, baktık ön tarafta alev almış. İtfaiye çağırdık. Bir üç dört dakika sonra zaten itfaiye geldi, müdahale etti. Durum ortada işte. Yok yok, herhangi bir yaralama yok. Şoför zaten hemen inmiş arabada. Yani Allah korumuş adamı, kurtarmış yani.